Bilinç ve benlik problemini tabii son dönemlerde gittikçe önemli bir konu olmaya başlayan, başladığı için de seçtik, o problemi tercih ettik. Malumunuz özellikle sinemada son dönemlerde çok yoğun bir biçimde artık popülerize edilmeye başlayan bir tema olmaya e, yüz tutmuş durumda. Bilinç ve benlik problemi. Matrix'ten biz hatırlıyoruz, iki binlerin başlarında biraz bizi sarsmış idi. Dünya algımız, benliğimiz, bilincimiz, bunların simüle edilen yapıları üzerinden acaba bunlar doğrudan simülasyon mu? Dünya dediğimiz şey simülasyon mu? Benlikler, bilinçler, bedenler simülasyon mu diye. Bundan daha önce, Matrix'ten daha önce çekilmiş filmler üzerinden de hep tartışmalar başlamıştı ama özellikle iki binlerden itibaren popüler kültür sahasına sinema üzerinden daha hızlı bir şekilde nüfuz eden bir problem olmaya başladı. Yayınlarda da bunu görüyoruz. Özellikle edebiyat alanında bu alanda çok fazla çalışmanın da artık gün yüzüne çıkmaya başladığını söyleyebiliriz. Ben mesela David Lodge'un eserlerini hatırlıyorum. Hani bilim kurgu eserleri bir tarafa bırakılacak olursa bilinç problemine, benlik problemine, beden problemine yoğun bir biçimde bir odaklanmanın söz konusu olduğunu görüyoruz. İşin doğrusu bilimsel alanda da bu problemler çok yoğun bir biçimde in, işleniyordu. Belki bunların e, geldiğimiz son dönemlerdeki e, ürünleri üzerinden bu tartışmalar sinema e, ve edebiyat gibi sahalar üzerinden de e, geniş kesimlere nüfus edecek şekilde yayılmış olabilir. Çünkü e, garip bir şekilde yirminci yüzyılın e, sonlarına geldiğimizde yirmi birinci yüzyılın başlarından itibaren e, hem bilinç hem de benlik meselesi beyin araştırmaları üzerinden e, nasıl söyleyelim olgun bir e, hale getirilmiş durumda. Artık e, hem beynin varlığı çözümlendikçe bilinç ve benliğin, hatta bedenin de e, hatta dünyanın da varlığıyla ilgili yeni tartışma kapıları, alanları açılmaya başlandı. Biz de bu yüzden e, bilinç ve benlik panelinde bu problemleri biraz masaya yatıralım. E, bilinç ve benlik özelinde ama tabii ki e, konuşmalar boyunca dile, bedene, e, hatta dünyaya atıfla bu diğer alanlarda kuşatacak şekilde problemler ele alına, alınmaya başlanacak. Konuşmalar bunların tamamına da yayılacak şekilde e, sürecek diye düşünüyorum. Ben e, konuşmacılarımızı e, kısaca hemen tanıtayım. E, Seda Akbıyık ilk konuşmacımız olacak. Kendisi Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun, psikoloji bölümünden mezun. Şu an Koç Üniversitesi'nde yine psikoloji bölümünde yüksek lisansını yapıyor. Harvard'da da doktorasını kabul al, doktora kabul aldı. İnşallah seneye de orada doktora çalışmalarını sürdürecek. Ağırlıklı olarak dil üzerine çalışmalarını, bedenlenme üzerinden dil üzerine çalışmalarını sürdürüyor. Lütfi Hanoğlu hocam Medipol Üniversitesi'nde nöroloji profesörü. Kendisi aynı zamanda özellikle sinir bilim yüksek lisans ve doktora programlarının görüntüleme ile ilgili bölümlerinde e, koordina, bölümlerinin koordinasyonlarını sürdürüyor idi. E, hala hocam devam ediyor mu? Başkanlığı devam ediyor o alandan. E, Lütfi Hocam da ben merkezi bilinç teorileri üzerinden e, nörobilimin verileriyle e, bu bilinç ve benlik meselelerini nasıl e, tartışabileceğimizi e, açacak. Sinem e, Hatipoğlu hocamız Şehir Üniversitesi Felsefe Bölümünden e, lisans Boğaziçi Kimya, e, doktora felsefe alanında High Order teorileri çalışmış idi hocam. Yıllar önce e, Türkiye'ye dönüşünden kısa bir süre sonraydı yanlış hatırlamıyorsam. O dönemler Koç Üniversitesi'ndeydi. Şehir Üniversitesi'nde dinleme fırsatı bulmuştum. Çok keyifliydi. E, bugün Sinem hocamız da deneyimde öznellik, bilinç kuramları ve psikopatolojiler üzerinden bir sunum yapacak. E, ben de e, bilinç ve benlik araştırmalarındaki paradigma değişimleri üzerinden bir sunum yapacağım. E, Eyüp Süzgün. İstanbul Felsefe'de doktora çalışmalarımı sürdürüyorum ve Bilim Sanat Vakfı'nda çeşitli organizasyonların içerisinde yer alıyorum. Evet, bu kısa bilgilendirici girişten sonra en azından konuşmacılarımız ve konuşacakları konulara dair içerikleri söyledikten sonra isterseniz çok vakit kaybetmeden konuşmalara geçelim. Dediğim gibi ilk konuşmacımız Seda Akbıyık. Kendisi bize bilinç ve benliği dile getirmek, bilinç ve benliğin inşasında dilin rolü üzerine bir soruşturma başlıklı bir konuşma yapacak. Seda, süremiz yirmi dakika. Mümkün mertebe riayet edersek çok sevinirim. Buyur.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle te- e, teşekkür etmek istiyorum. Değerli hocalarımın yanında bana da bir söz hakkı tanıdığı için e, benim için çok onur verici. E, ben dil üzerine çalışıyorum. Dil ve bilinç arasındaki ilişki üzerine bir şeyler söyleyeceğim bugün. E, neden dili seçtim? Başka herhangi bir bilişsel faaliyeti seçmedim. E, önce biraz bunun üzerine durmak istiyorum. E, insan zihniyle alakalı iki çarpıcı e, şeyden bahsediyor, nitelikten bahsediliyor. Bunlardan bir tanesi çok zengin bir içsel yaşantıya sahip olmamız. Hayvanların da ilkel bir içsel yaşantısı olduğunu düşünüyor birçok düşünür. Ee, ama insanların içsel yaşantısının çok daha zengin olduğunu e, düşünüyoruz. İşte sadece somut şeylere bağlı kalmıyoruz da geçmişten gelecekten hayallerden bahsedebiliyoruz, yalan söyleyebiliyoruz. Kendi bilincimize dair bir şeyler düşünüyoruz ve e, felsefi tartışmalar yürütüyoruz.
Diğer bir çarpıcı gerçeklik de bizim bu içsel yaşantımızı dile getirme kapasitemizin olması. Birçok düşünür bunun insan zihninin hususi özelliklerine dair bize ışık tutabileceğini öne sürüyor. E, tabii bu ilişkinin e, niteliği ve gücüyle alakalı farklı e, tartışmalar mevcut. E, felsefi gelenekte genellikle böyle bir e, kanı yine de hakim, böyle söyleyebiliriz. E, mesela Descartes bir bedende düşüncenin var olduğunun en temel e, belirtisinin dil olduğunu e, öne sürmüştü. O halde dil olmadan e, düşünce veya bilinçli yaşamdan bahsedilemeyeceğine dair bir e, çıkarım yapabiliriz e, bu görüşe göre. E, Chomsky de insan dilini çalışırken zihnimizin, bilincimizin çok hususi özelliklere dair bir şeyler öğrenebileceğimizi e, dile getirmiş. Ama o bunu tabii ki sadece dile kısıtlayarak yapmıyor bu cümlesinde. Sadece dilin yine hususi özelliklerine dair, bilincin hususi özelliklerine dair bize bir ışık tutabileceğini söylüyor. Ee, bazı düşünürler de dil edinme kabiliyetimizin doğrudan bilinç üzerinde şekillendirici ve dönüştürücü bir e, etki sahibi olduğunu düşünüyor. Ee, dediğim gibi çok çeşitli tartışmalar mevcut ama nihayetinde dil ve bilinç arasında bir ilgi kurulabileceğine dair hakim bir e, kanıdan bahsediyoruz. E, tabii bilinç tartışmasına geldiğimiz zaman da e, sadece bilincin bize has olup olmadığına dair bir soru da ortaya çıkıyor. E, bu durumda da aklımıza gelen ilk şey hayvanlarda acaba bilinç var mı e, sorusu e, oluyor. Hayvanlarda bilincin olup olmadığını anlamak için onların iletişimsel kabiliyetlerine bakmak belki bir yol olabilir. Eğer dille bilinç arasında bir ilişki varsa o halde hayvanların dilsel kabiliyetleri belki onların e, bilinç yaşantılarına, içsel yaşantılarına dair de bize ışık tutabilir. E, o yüzden ilk önce hayvanlardaki dil üzerine e, biraz konuşmak istiyorum. E, İnsan dili ve hayvanların iletişim sistemleri arasında bir takım farklar var. Bu farklar iki temel biçimde gerçekleşiyor olabilir. Ya bu bir derece farkıdır. Yani hayvanlarda da bir takım dilsel kabiliyetler mevcut ama derece bakımından insanlardan daha az karmaşık. Eğer belirli şartlar sağlanırsa belki o yeterli karmaşıklık düzeyine ulaşabilir. E, ya da bir mahiyet farkından söz edebiliriz. Yani niteliksel olarak hayvan diliyle insan dili arasında bir ayrım gözetiyoruz. Sadece karmaşıklık düzeyinden değil, insana has bir durum olmasından kaynaklanıyor. Hayvanlarda dil gibi bir şey mümkün olamaz e, diyor bu yaklaşımda. E, bunun için işte evrimsel açıdan insanlara yakın kabul edilen e, primatlara e, bakabiliriz. E, kompleks iletişim kapasitelerine sahipler, bazıları en azından. Mesela vervet maymunları. Vervet maymunları alarm çağrıları dediğimiz bir iletişim e, yeteneğine sahip. Başkalarını, başka bireyleri, başka maymunları e, avcının niteliğine dair veya avcının nerede olduğuna dair bu çağrılar üzerinden haberdar edebiliyorlar.
Ee, başka değişik bir özelliği de sosyal ilişkilerine göre bu çağrıların niteliğinin değişmesi. Mesela akraba maymunla e, iletişim kurarken farklı bir şekilde iletişim kuruyor ama akrabası olmayan maymunlarla farklı bir şekilde kuruyor. Bu açıdan bizim dil kullanımımıza da biraz e, benziyor diye düşünebiliriz. E, ama buradaki temel sorun üretimlerinin sınırlı olması. Yani genetik e, paketleri tarafından sağlanmış bir repertuarları var, bir ses repertuarları var. Ama bu ses repertuarının dışına çıkıp sesleri birleştirip yeni bir ses üretemiyorlar. Veya yeni bir anlam üretemiyorlar. Başka bir konu üzerinden iletişim kuramıyorlar. Ee, bunun dışına biraz çıkabilen e, arılar karşımıza çıkıyor. Yani bu sınırlı üretimin dışına biraz çıkıp dildeki sentaksa benzer e, en azından ilkel bir biçimi e, gibi görünen bir iletişim kabiliyetine sahipler. Arılar da dans üzerinden e, iletişim kurabiliyorlar. Danslarının şiddeti ve e, yönü üzerinden bir yemeğin kaynağına dair nerede olduğunu veya nasıl bir yemek olduğuna dair bir e, bilgi paylaşımında bulunabiliyorlar. Bu insandaki sentaksa bir açıdan benziyor diyorum. Çünkü aslında prensipte bu sonsuz bir üretim kapasitesine sahip. Çünkü yemeğin kaynağı her yerde olabilir. Yemeğin kaynağının nerede olduğuna dair bir şey söylemesi gerekiyor. yüz metre mi, bin kilometre mi, artık ne, her neyse. Ee, ama yine burada da üretimleri sınırlı ve içerik sınırlı. Yani sadece bunun üzerinden, yemeğin kaynağı üzerinden bir iletişim kurabiliyorlar ama e, konu çeşitliliğine dair başka bir şey söyleyemiyoruz. E, bu örnekler hayvanlardaki dil doğrudan incelemeye yönelik örnekler. Bir de e, acaba hayvanlara insan dili öğretebilir miyiz? İnsan dilini öğrenebilirler mi diye e, bir soru karşımıza çıkıyor. Bunun için de papağanlardan veya yine maymunlardan e, yararlanılabiliyor. Papağanlar ideal bir senaryo sunuyor çünkü e, onların da ses aparatları bizimkine biraz benzediği için insan sesini taklit edebiliyorlar. E, mesela burada bilime adanmış bir e, yaşam var <laughs> karşımızda. Alex adı verilen bir papağan. yirmi otuz sene boyunca e, eğitmeye çalışmışlar, dil öğretmeye çalışmışlar. E, elli yüz ila, yani elli ila yüz arası kelime bildiği söyleniyor. Dış dünyadaki e, bir takım varlıklara kelimeyle e, atıfta bulunabiliyor. E, Cümleleri ezberleyebiliyor. Mesela Alex bir kraker istedi diyebiliyor ve bunun üzerinden krakeri alabiliyor. E, Ama bu sahip olduğu kelime dağarcığı ve cümle dağarcığını birbiriyle ilişkili bir şekilde kuramıyor. Bu bizi e, insan dilinin özgün niteliklerine e, getiriyor. Yani hayvanlarda ne yok da bunu yapamıyorlar. E, Birincisi insan dili prensipte yine sonsuz bir üretim kapasitesine sahip. Yani bizim bir insan yaşamında sınırlı bir kelime öğrenebilme kapasitemiz var. Ama bu sınırlı kelime repertuarımızdan sonsuz sayıda cümle üretebiliyoruz. Bu durumda da gramerin kuralları, gramerin sağladığı kurallar çerçevesinde sonsuz sayıda cümleler üretebiliyoruz. Mesela Alex kraker istedi cümlesini Alex ezberledi ve bunun dışına çıkamadı. Ama Alex belki üzüm kelimesini de biliyordu. Alex üzüm istedi de diyebilirdi ama bunu diyemiyor. Ama bir insan küçücük bir iki yaşında, üç yaşında bir bebek bile dili bu şekilde yaratıcı bir biçimde kullanabiliyor. E, dilin diğer bir özelliği, insan dilinin diğer bir özelliği zengin bir birleşim kapasitesine sahip olması. Bunun yine bilinçle çok yakından ilişkili olduğunu düşünen bir takım düşünürler var. E, bunları birer Lego parçacığı gibi kullanıp basit anlamlardan daha karmaşık anlamlara gidebiliyoruz. Mesela bir kedi, beyaz tüylü bir kedi, koşan bir kedi, işte ağlayan bir kedi bile diyebiliriz. Birçok üretimde bulunabiliriz.
E, dilin yine bilinç ve benlik açısından önemli kabul edilen unsurlarından bir diğeri zaman ve mekanla sınırlı olmaması. Normal şartlarda insanlarla aynı ortamı paylaşırken bir takım iletişimler kurabiliriz beden dilimizde veya aynı şeye bakarak. E, içsel yaşantımızda bir paylaşım olabilir bu. E, ama dil sayesinde her zaman aynı ortamda bulunmak zorunda değiliz. Her zaman önümüzde, karşımızda olan şeyler hakkında konuşmak zorunda değiliz. Geçmiş hakkında, gelecek hakkında, gerçek olmayan şeyler hakkında da konuşabiliriz. Ee, bahsetmek istediğim son özgün niteliği de dilin başkalarının zihin içeriklerine dair e, ve on, bilgi edinmemizi ve onları değiştirmek üzere e, de işte bir kullanımda bulunmamızı sağlıyor dil. Yani birilerini ikna edebiliyoruz sadece dil üzerinden. Dil üzerinden bir bilgi aktarımıyla bir kişinin zihin durumunda bir değişikliğe yol açabiliyoruz. Ya da dilin kendisini bir edim olarak kullanabiliyoruz. Mesela özür dilerim dediğimde sadece bir cümle kurmuş olmuyorum. Özür dilemiş de oluyorum aynı zamanda. Yani eylemin kendisi haline gelmiş oluyor. Ee, yani nihayetinde insan dili bir takım hususi özelliklere sahip ve hayvanlar aleminde bunun çok bir karşılığı olmadığı düşünülüyor. Ee, ama ben burada tabii dil ve bilinç arasında bir ilişki kurmaya çalışacağım. O yüzden biraz bilinç derken neyi kastetmek istiyorum, bilincin hangi bileşenleriyle dili ilişkilendirmek istiyorum, bunlara biraz değinmek istiyorum. Kuramların çok detayına girmeyeceğim. Zaten hocalarım çok daha güzel bir şekilde bunları açıklayacak diye inanıyorum. Ben sadece bilinç dediğimizde aklımıza ne geliyor ve dilin, dil bilincin ne gibi düzeyleriyle ilişki halinde olabilir, buna dair bir tartışma yürütmek istiyorum. Ee, bilinç dediğimizde ilk karşımıza çıkan zorluk bilinç meselesi söz konusu olduğunda birinci şahıs ve üçüncü şahıs bakış açısı, yani öznel ve nesnel bakış açısı arasında bir ayrım olması. Diğer fiziksel olguların aksine bilinçli deneyimimiz sadece o deneyimi yaşayan kişi tarafından erişilebilir. Buna deneyimin fenomenal niteliği de deniyor ve tersine tayf, inverted spectrum İngilizcesi de, belki tanıdık olmayabilir bu tabir. Düşünce deneyi üzerinden bu e, vurgulanmaya çalışılıyor. Mesela bu fotoğrafta önünde çilek olan iki tane insan var. İkisi de çilekten bahsediyor. Aynı çileği gördüklerini düşünüyorlar ama zihinlerindeki çilek imgesi birbirinden farklı olabilir. Ve bizim başka insanların zihnindeki imgeye dair e, herhangi bir ulaşım kapasitemiz yok. O sadece o kişi tarafından ulaşılabilir. E, dediğim gibi buna bilincin fenomenal yönü deniyor. Yani algısal duyumsamalarımıza eşlik eden e, bir takım e, nitelikler, nitelce de denebiliyor buna. E, ya da e, Thomas Nagel'in yarasa olmak nasıl bir şeydir diye tabir ettiği e, bir fenomenal nitelikten de bahsedebiliriz. Yani mesela yarasalar hareket etmek için ekolokasyon denen bir yöntemden yararlanıyorlar. Onların nesne temsiliyle bizim kendi duyusal, algısal çerçevemizde edindiğimiz nesne temsili birbirinden farklı olacaktır. O zaman biz yarasa olmak nasıl bir şeydir bunu anlayamayız e, diyebiliriz. E, bilincin fenomenal niteliği derken bundan bahsediyoruz. Ama genellikle bilinç kuramlarında bilincin bazı alt ve üst düzeyler arasında bir ayrım güdülüyor. Yine burada da teorilerin ayrıntısına çok girmek istemiyorum. Sadece değinmek istediğim şey çoğu bilinç kuramında bir alt düzeyden, yani ve çoğunlukla hayvanlarla da paylaşılan, dil öncesi dönemde bebeklerin de sahip olduğu bir alt düzeyden, bu fenomenal bilinç olabilir, protobenlik olabilir.
e, birincil bilinç olabilir farklı kuramların isimlendirmelerine göre. Ve e, bunun üzerine inşa edilen üst düzey bilinç durumlarından bahsediliyor. Ve genellikle dille bilinç ilişkisi tartışılırken istisnalar dışında insanların kastettiği fenomenal bilinç, yani o öznellik hissi, işte yarası olmak nasıl bir şeydir hissiyle dil arasındaki ilişkiden ziyade daha üst düzey bilinç durumları, işte akıl yürütme, düşünme, e, tartışma veya bilişsel fonksiyonlarımıza rasyonel bir şekilde, iradi bir şekilde kullanabildiğimiz bilinç durumlarından e, söz ediliyor. Bilinçle dilin tartışmalı, dil, dil arasındaki ilişki tartışılırken. E, ama ben burada bir sadece mantıksal çerçeve çizmek istiyorum. Yani dil ve bilinç ilişkisi ne şekillerde gerçekleşebilir? Buna dair ampirik bir verimiz olduğunu veya bir işte e, kamusal bir e, ne denir, kabule ulaşıldığını iddia etmiyorum. Sadece mantıksal olarak şu, şu şekilde ilgiler olabilir. E, dört biçim ilgiden bahsedebiliriz. Herhangi iki olgu arasındaki ilişkide de yine bunu tartışabiliriz. E, mesela dil bilinci kuruyor olabilir, inşa ediyor olabilir. O zaman dil bilincin e, inşasında, kuruluşunda gerek şartsa dil olmadığı durumda bilincin de varlığından söz edemeyiz. Mesela eğer bu kuram doğruysa o zaman hayvanlarda bilinçten söz edemeyeceğiz. E, ikinci bir yaklaşım bilincin dili kurduğu yönünde bir yaklaşım olabilir. Yani öncelikli olan şey bilinçtir. Dil ancak bunun üzerine inşa edilebilir. Çoğunlukla bu kuramlarda e, ek bir ok daha çiziliyor. Dilden bilince bir geri bildirim şeklinde. Yani evet, dil sonradan gelen bir şey ama bilincin içeriklerinde de bir takım e, değişikliklere, bir takım geliştirici e, rollere sahip olabilir e, diyor bu yaklaşım. Bilinçle dil birbirini kuruyor olabilir. Yani biri olmadan diğeri düşünülemez ve karşılıklı birbirlerini şekillendirerek ikisi de en son haline ulaşıyor olabilir. Ya da bilinçle dil birbirinden tamamen bağımsız olabilir. E, ben bu dediğim gibi bu dört mantıksal e, olasılığın her birine çok değinmek istemiyorum. Sadece dilin bilinci kurması ve bilincin dili kurması şeklindeki bu ilk iki yaklaşıma değineceğim. Çünkü hem diğerleri bunların birer varyasyonu olarak ele alınabilir bazı durumlarda. Hem de tartışma açısından bunun daha e, elverişli bir ortam sağlayacağını düşünüyorum. E, dili önceleyen yaklaşım derken şunu kastediyorum. Yani dil bilincin kuruluşunda ontolojik açıdan e, daha öncelikli. Yani dil bilincin kurulması için gerek şart. Dediğim gibi o halde dil yoksa bilinç de yok demek oluyor bu yaklaşımda. E, bu, bunu savunan bazı insanlar var. Bu insanlara göre aslında biz işte içsel yaşantısı olmayan, bilinç, bilinci olmayan veya benliği olmayan varlıklarken dil bir şekilde e, iletişimi desteklemek için gerçekleşti. Yani sadece pür bilgi işlemlemeden ibarettik. İçsel yaşantımız yoktu. Bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz ama yine de bir aktarım gerekiyordu. Ve sembollerin bir takım sentaks kuralları doğrultusunda manipülasyonuna izin verecek şekilde dil evrimleşti. Ve bunun sonunda da bilincimizde bir takım şeyler meydana geldi. İçsel yaşantımızda bir takım değişiklikler meydana geldi. Bazı insanlar bunun tümüyle dönüştürücü bir şey olduğunu iddia ediyor. Mesela burada Daniel Dennett'ı örnek verdim. O dilin edinilmesiyle beynin direkt doğrudan yeniden programlandığını ve bilinç ve benlik adı verilen illüzyonların ortaya çıktığını iddia ediyor. Ee, bazı insanlar, Colin Blakemore gibi yine burada örneğini verdiğim, e, Dilin edinilmesiyle içsel yaşantı tamamen yeniden organize olmuyor da zaten orada var olan bir takım bilişsel fonksiyonlar farklı bir şekilde, normalde dil olmadan mümkün olmayacak bir şekilde e, kullanılmaya başlıyor. Pardon, e, bilinç olmadan e, mümkün olmayacak bir şekilde kullanılmaya başlıyor. Yani nihayetinde bu tartışmalarda bilinç sonradan geliyor ve sadece dilin e, sentaks doğrultusunda sembolleri manipüle edebiliyor olma kabiliyetinin e, uzun vadede bilince yol açabileceğini e, iddia ediyor bu yaklaşımlar. Bu yaklaşımda e, bazı sorunlu yönler gören başka düşünürler de var. Bu da bizi e, düşünceyi, bilinci önceleyen yaklaşıma götürecek. Bunun için önce bir düşünce deneyine değinmek istiyorum. John Searle'ün ortaya attığı, çok fazla tartışılan, üzerine çok fazla yazılan, çizilen bir düşünce deneyi bu. E, Burada John Searle'ün aslında bize vermeye çalıştığı temel mesaj sentaks semantikle eşdeğer değildir. Burada şöyle bir e, senaryo sunuyor Searle bize. Bir odanın içerisinde önünde bir kitap var. Kitabın içerisinde bir takım kurallar var. Searle Çince bilmeyen bir insan, Çince sembolleri asla anlayamayan bir insan. Kapının, odanın bir girişi bir de çıkışı var. Girişten bir takım semboller içeri giriyor ve Searle de o sembollere nasıl bir manipülasyon uygulaması gerektiğini kitaptan bakarak bir takım çıktılar üretiyor. Searle'ün sorduğu soru, Searle Çince biliyor mu? Bunu yapabiliyor olmakla Çince biliyor olur mu? Searle'ün vermemizi istediği cevapsa hayır. Çince bilmiyor çünkü bizim zihinsel içeriklerimiz sadece sembol manipülasyondan ibaret değil. Searle'e göre biz anlamlı zihinsel içeriklere sahibiz ve anlamın oluşturulması için de sentaks, yani sadece bu gramerin sağladığı kurallar, işte bir takım içeriklerin, yapıların birbirleriyle nasıl ilişkileneceğine dair kurallar yeterli değil. Buna bir, bundan bir çıkış yolu olarak, yani eğer sentaks yeterli değilse peki ne yeterli? Anlamsal içerikleri bize ne sağlayacak? Bundan bir çıkış yolu olarak da acaba fenomenal içerikler, yani o yaşadığımız öznel deneyimlerin sağladığı içerikler, duyularımızın, algılarımızın sağladığı içerikler acaba bu semantik içerikleri karşılıyor olabilir mi? Bu anlamlı içeriklerin oluşturulmasında bir rol oynuyor olabilir mi? Bu da bizi bilinci önceleyen yaklaşıma götürüyor. Bu yaklaşıma göre öncelikli olan şey bilinç ve semantik içerikler de fenomenal içeriklerden ancak kaynağını alabilir. Ve eğer öncelikli olan şey bilinçse ve hayvanların da mesela primitif bir bilinçli yaşama sahip olduğunu iddia ediyorsak, o zaman hayvanlarda da bilincin ilkel bir formu bulunabilir ama belki dil yoktur. Dilin olmaması onlarda bilinç olmadığı anlamına da gelmez bu yaklaşıma göre. Ama yine bu yaklaşımda da dediğim gibi dilin bilinci birçok yönden değiştirebildiği ve dönüştürebildiği savunuluyor insanlar, savunuyor insanlar. Yani düşünürler bu şekilde bir yaklaşım geliştirmiş çoğunlukla. Ama dil bilinç için geçerli değil. En azından bilinçin bazı düzeyleri için geçerli değil. Ama dilin sahneye çıkması belki normal şartlarda dil olmadan mümkün olmayan bazı işlevleri gerçekleştirmemizi sağlamış olabilir. Burada anahtar olan şey anlamın ortaya çıkması. Yani bilinçli deneyimin anlamı ortaya çıkarması ve bu anlamın manipülasyonu üzerinden dil kavramının ortaya çıkması.
Dil ve bilinç ilişkisine e, dair şimdilik bunları söylemek istiyorum. Buradan benlik ilişkisine geçmek istiyorum ama bilinç ve benlik arasındaki ilişkiyi kurmadan, sadece dille benlik arasındaki ilişkiyi e, bir şekilde kurmaya çalışarak. E, benlik derken kastettiğimiz şey de genellikle e, en azından benim burada e, üzerine eğileceğim anlamı e, sürekli bir e, fail olma hissi. Yani geçmişle gelecek arasında e, sürüp giden bir failiz, davranışlarımızın iradesine sahibiz ve burada bulunuyoruz. Bunun da dille bir takım e, ilişkiler içerisinde olduğu düşünülüyor. Hatta sosyal bilimlerin bazı alanlarında bu çok hakim bir görüş. İşte benlik bir e, toplumsal kurgu, e, tamamen üretilmiş bir e, şey. Normalde insanın bilinçli deneyiminde var olan bir şey değil e, gibi bir yaklaşım e, var insanlarda. Bu yaklaşımı tetikleyen bir takım e, bilimsel bulgular da var. Örneğin üç yaş öncesine dair anılarımız çok az. Benlik için bu geçmiş ve gelecek arasındaki ilişki çok önemli olduğundan üç yaş öncesine dair de bir anımız yoksa acaba o zaman benlik veya bilinç yok mu? Çocuklar neden hatırlamıyor? Ya da dil olmadığı için mi hatırlamıyorlar? Belki dilin devreye girmesiyle benlik oluşuyor olabilir. Ee, ama tabii ki sadece bellek değil burada kastettiğimiz, yani herhangi bir şeye dair anı değil. Asıl esas olan otobiyografik bellek. Yani kişinin bireysel geçmişinde belirli bir zamanda ve mekanda oluşmuş olan e, anıları. Bunlar genellikle benliğe atıfla hatırlanan anılar. Yani geçmişte siz bir şeyler yapıyordunuz, geçmişte de bir şeyler yapma kapasitesine sahipsiniz ve şu anda burada var oluyorsunuz. Bu otobiyografik belleğiniz size atıfla hatırlanan bir şey. Ee, ve bebekler de ikinci yıldan itibaren geçmişlerine atıfla, otobiyografik belleklerine atıfla e, bir takım e, ifadeler üretebiliyorlar. Bu dil olabilir veya başka herhangi bir şekilde davranışlar üzerinden anlaşılabilir. E, dille benlik arasındaki ilişkide de yine benliğin kurucu e, olduğu veya dilin kurucu olduğu şeklinde iki yaklaşım e, öne sürebiliriz burada. E, bunlardan biri bir kurgu olarak benlik yaklaşımı, demin de söylediğim gibi, yani dili önceleyen bir yaklaşım. Benlik algısının oluşması için bizim geçmiş ve gelecek arasında bir yaşam öyküsü tasarlamamız gerekiyor diyor bu yaklaşım. Hatta bazı insanlar bunun çok daha uç, radikal bir versiyonunu öne sürerek dil olmadan fenomenal bilincin de olamayacağını, o zaman, o halde hayvanların da aslında fenomenal bir bilince sahip olmadığı, makineler gibi içsel yaşantısı olmayan e, yaratıklar olduğuna götürebilir bu düşünce. Bazı insanlar da öznelliğin, bu fenomenal deneyimin dil olmadan da var olduğunu ama üst düzey benliğin, kendisine dönük düşüncenin, kişinin kendisini tartabilmesinin, bu bilinçli benlik hissinin e, dille ilişkili olduğunu düşünüyor. Diğer bir yaklaşım da fenomenolojik yaklaşım, yani benlik bilincini önceleyen yaklaşım. Bu yaklaşımda da aslında benliği deneyimin ötesinde bir şey olarak tanımlamamız gerek, tanımlamamamız gerektiğini e, öne sürüyor düşünürler. Ve e, bütün öznel deneyimlerimizde primitif bir formda da olsa aslında bir benlik bilinci olduğu, yani o deneyimi yaşayan bir benin olduğu ama bu bene dair tasavvurun çok karmaşık bir yapıda olmak zorunda olmadığı şeklinde bir e, düşünce bu.
E, mesela Dan Zahavi'nin böyle bir e, benlik ayrımı var. Aynı bilinçte demin bahsettiğim düzeyler arasındaki ayrım gibi benliğin düzeyler arasında da bir ayrım güdülebileceğini söylüyor. Pre-reflektif dediği reflektif öncesi, kendine dönmeden önce sadece o yaşadığı anla sınırlı olan benlik bilinci ve reflektif benlik bilinci, yani içe bakış, bile isteye benliğinin, deneyiminin içeriği ve anlamına dair bir değerlendirme. Mesela Dan Zahavi bu reflektif benlik bilinci için dilin gerekli olduğunu ama prereflektif benlik bilinci için gerekli olmadığını öne sürüyor. Özetleyecek olursam e, genel bu öne sürülmüş olan bütün işlevleri toparlayıcı bir şey olması adına e, çoğunlukla insanların ortak kanıya varmış olduğu düşünce şu: evet, biz bir deneyime sahibiz, fenomenal bir deneyime, bir e, belki hafızaya primitif de olsa sahibiz. Ama dil bu bilinç içeriklerini sahip olduğumuz ve normalde hafızamızın sınırlarıyla e, müsemma olan bu içerikleri toplayabilmemizi, karşılaştırabilmemizi ve iletmemizi sağlıyor. Biz deneyimlerimizi isimlendirerek onları o karmaşık, e, bir şekilde tanımlanamayan uçucu hislerin dışına çıkararak iletilebilecek bir şey haline getirebiliyoruz. Dil yine zaman ve mekandan bağımsız bir unsur sağladığı için de geçmiş deneyimlerimizi şimdiki deneyimlerimizle karşılaştırabiliyoruz. Bir takım semantik temsiller oluşturabiliyoruz. E, gelişimsel süreçte yine çocukların e, geçmişlerine dair konuşmaları, otobiyografik bellekteki anılarına dair konuşmaları benlik bilincini destekliyor. Bu, bu tarz evrimsel bulgular da var. E, ama asıl bilincin en önemli, e, nite, pardon, dilin bilinç için veya benlik için en önemli işlevi olarak e, bilişsel sıkıştırma ismi verilen, yani çok güzel bir çeviri değil farkındayım. E, ama burada kastetmek istediği şey bir sembol kullanarak gerçek dünyadaki etkinliklere bir takım e, nitelikler bağlamak ve bunları organize etmek. Yani o kullandığımız sembol, normal şartlarda burada benim bir, bir sürü insana bakıyorum, bir sahne içerisindeyim ve her bir ayrıntıyı kodlamam mümkün değil. Ama dilin sağladığı bir takım imkanlarla ben burayı bir işte panel diye tanımladığımda onunla birlikte bir sürü e, bilgiyi ve bir sürü deneyimi de yanında getirmiş oluyorum. E, ve bu da benim bu karmaşık, normal şartlarda el, ele almam çok zor olan bilinç içeriğini ele almamı ve benlik bilincini değerlendirmemi kolaylaştırıyor. Kendi iç yaşantıma dair daha e, rahat bir şekilde bir iç değerlendirme, bir iç muhasebe yapabilmemi sağlıyor. E, ve daha da önemlisi, ben benim daha da önemli gördüğüm nokta özneler arası bir duysal deneyim sahası oluşturması. Norm, bu son söyleyeceğim nokta, biraz açtım galiba vaktimi.
Yok, tam zamandayız.
Ha iyi, sevindim. E, bu bilinç tartışmalarında en başta bu tersine tayfla adlandırdığım e, bilincin fenomenal bir yönü olması ve dile getirilmesinin zor olması, başka insanların erişememesi gibi bir e, sorundan bahsetmiştim bilinç çalışmalarında. E, dil tabii ki yine bunun tamamen dışına çıkamıyor. Nihayetinde insanların öznel deneyimine doğrudan erişim sahibi olmuyoruz dille.
Ama dil bize bizim duyumsamalarımızla, kişiye özgü duyumsamalarla bu e, kültürel ortamdaki e, algısal alanda inşa ettiğimiz duyumsamalar arasında bir arayüz oluşturuyor. Yani e, ben mesela normal şartlarda bir renk spektrumu tamamen hafızamda tutamam. Başka birine renk spektrumunun neresine gitmesi gerektiğini çok rahat bir şekilde aktaramam. Ama ben bu renk spektrumunun belli bir noktasına mavi dediğimde karşımdaki kişinin zihninde de bir tasavvur oluşturabiliyorum ve o kişi de artık e, bilinçli düşüncesinde bir mavi tasarımı üzerine düşünebiliyor ve bunu e, bir şekilde organize edip ileriki e, düşünceleri için manipüle edebiliyor. E, bilincin, e, dilin bilinç üzerindeki rolü daha çok bu şekilde işlevsel bir e, rol üzerinden gidiyor olabilir. Ama dediğim gibi bazı, bazı, bazı tartışmalarda, bazı düşüncelere göre de kurucu bir rolü de olabilir. E, çok teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.